Analiz etmek. Analiz etme kabiliyeti. Evet, hepsini okudum, devam ediyorum. Evet. Nerede kaldık? Nerede kaldık? Bir tane Twitch izleyelim. Gelemem abi, sana başka veremem abi. Siktir push. Masada kuş yeni, yersiz rus. Siktir push. Masada kuş yeni, yersiz rus. Ne bileyim ben şu an ışıkların bırakıldığı yerlere koşturuyorum. Dil gibi koşturuyorum. Hiçbir şey olmaz bana hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Sen güçlü bir kadınsın. Evet. Allah! Ben abi Buradaydım. <laughs> Artık bile birbirine giriyor. Olur, olur. O ona diyor lan sen niye bunu limonu spamlıyorsun sen adamı niye rezil ediyorsun falan diyor. Sus lan amına sana mı soracağım lan Tukan abim için her şey yaparım diyor. Diyor diyor ki lan gerizekalı Tukan abi benim de abim niye onu rezil ediyorsun attıklar oradan amına diyor. O öyle giriyor öyle giriyor o adamlar beni izleyen adamlar. Bilmem yanıma geldi ben de kucağıma aldım. Çikolata mı kaçırıyor? Orospu. <laughs> ne yaptın sen? Ha? Sana ne diyorum? Ben çikolata yasak demiyor muyum? <laughs> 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 Erkekler evet, için çok zararlı çikolata. Ay köpekler için. Ben arası. de düşünmemiştim zaten. Yani keşke rol yapsaydım da tam tersi Dur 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 dur. Önemli olaylar bunlar dinlemem gerekiyor. Düşünmemiştim. Ben de düşünmemiştim zaten. Yani keşke rol yapsaydım da tam tersini seçtirebilseydim sana o zaman. Öyle söyleyeyim. Oy. <gülüyor> <gülüyor> ee, diyecek başka hiçbir Aga şeyim yoksa. Sen nasıl bir adammışsın şu Cihat? <laughs> Seni şu an anlıyorum değil misin? Seni şu an tanıyorum yani. <laughs> Gelsin ya gelin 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 amına kuduklarım gelin size. Aptallar lan beni free initör verdiler bana niye öyle? Allah Allah. Gel. Gelin oğlum gelin. Orospu çocukları gelin lan. gelin lan. <gülüyor> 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 yeter yeter. Ne yapıyorsunuz? Ana Ana avradı? Onu Oha Monaco'yum ne yaptınız? Ayak. Abo. Kardeşim abo. ders çalış sikmeyeyim. Bence yeter Görüyoruz Kerem Fazil bir soru Mesela tüm dünya 30 saniye seni dinliyor böyle kitlenmiş O 30 saniyede Yarrak derim böyle bütün herkesin <laughs> kulağında cınlasın <laughs> Bütün e, katılan yarışmacı arkadaşları bir bakın izleyin Zaten chat'e linkleri atıldı Ve tavsiyem yani insanlar yeni girmişti bir şey. Gidip de o toksikliği, o iğrençliği insanlara kusmayın. Kusacaksanız buyurun ben de yara yayın açarım. Gelin bana kusun. Ben de sizin ananıza söveyim. Tamam. <laughs> Kaçırdık 10 bin lirayı. kazandık da. <laughs> ne oldu biliyor musun? 15 el sonra kanka. Ne o? Çocuk ona Türk çıktı ona kıyım. Olarak. Bir de şey oldu Ferit. Duyuyor musun beni kanka? Bak anlatıyorum. Niye dinlemiyorsun ki? Bana <laughs> <laughs> Bir de ileri geri yapıyor ama bunu. Anlı sikeyim siplik ne yeni, yeni yeni, yeni Al, <laughs> ya. Hey guys. What's up? Önemli önemli. Valorant edit olmuş Aman direkt. Aman onu niye kırdın? Adama alarm gitti şimdi. Adamlar senin yerini biliyor. Adam ölü amana koyayım. Nereden duyacak? Tamam ya. gidiyor. gidiyor. <gülüyor> <gülüyor> lan! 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 bunlar ne izliyor Lan! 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 Ne izliyor ya? <gülüyor> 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 buraya duvar kursana, buraya üstüne duvar kursana. Kaç kaç kere bunu yapmamız gerekiyor. Tam sıkıntı Ağz! yok, sıkıntı yok. Verdim Bir canım sana. Kaldı. Herkes böyle sarmış ya. Ben ölü sağlıyorum. Lan kafasına saplamışsın ya. Lan o kuyu göster. Mayısını sakın göster. Ya. Bu arkaya şey düşüyor bu. Aa dur. yeni silah, yeni silah. Salak. Aşağı attın. bu çocuğu silah aşağı attı. Görüş sağlıyorum. Ananı sikerim, <laughs> tingiterim öyle. Ben başkası için değişmeyi de denedim. Başkalarını değiştirmeyi de denedim. Başarısız Olmadı mı? çıkıyor. Olmadı dirsen, isterdim, veririrsen... Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır sağ. Hazır mısın? Hazır Pazar, pazar, hey! pazar, pazar. mısın? kalan son oyuncu. mısın? Hazır lobiden gelen yok etti beni ya. Ya bu oyunda farm yapmak çok zor ya vallahi. Onu da sikeyim bu oyun neydi benim ya bu oyun neydi lan benim Lan ne öldüm ben ne öldüm <laughs> Ya siktir <de> git ya, <laughs> ya, sik git ya. Şu neydi az önce sahip var ya go ya Ya siktir git ya <laughs> Gerek yok. Eagle var ya go ya One ya, kanka Of sonra... oh, oh, oh. Dur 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 Yakın mı? Öldürmesin. Yakın mı? Kıvanç hayır kutu kut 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 Abi <laughs> Abi, ya, abi. Adam oh, burada bereli çıktı amına koyayım Yeni bit geldi Hayat bana hiç Yeşil ışık yakmadı chat Sorun değil Ben zaten kırmızıda da durmadım <laughs> Dur ben alınıp satılmam Bunlar ister alınsın İsterlerse satılsın oh, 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 oh. Seni kendime sakladım Hey, hey. Hepsini ben hesapladım Oh. oh, oh kendime sakladım Hey, hey. hepsini ben hesapladım <Sessizlik> oh, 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 seni kendime sakladım. Hey, hey, hey. hepsini bana hesapladım. <Sessizlik>